E A Sports. It's in the game.
Herkese merhabalar, ben Eyüp. İ K V para kasma yöntemleri ikinci videosuyla karşınızdayım. Kanalda yeniyseniz abone olmayı, aboneyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Gel gelelim videomuzun konusuna. Bir önceki videoyu izlediniz, öyle varsayıyorum. İzlemediyseniz de açıklamadan veya e, sağ üstteki karttan gidebilirsiniz. Şimdi şu anda ben Meteor'da Baba Ali tarafındayım. Şöyle gördüğünüz gibi e, böyle bir mekan. Hemen videoya girmeden ufak bir nokta vermek istiyorum. Eskiden G M'ler geldiği zaman şuradaki kafes var ya, buranın içine böyle oyuncuları çekiyordu. Orada bırakıyordu. F dört çeksen falan gelsen. O zaman orada duruyordun yani. Alttaki fırın var ya, sanki pişiriyormuş, yahni yapıyormuş tarzı bir şey. Neyse, konumuz o değil. Konumuz para kasma yöntemleri. Para kasmak sadece e, bir yöntemden oluşmuyor. Tabii ki gerçek hayatta da böyle, oyunda da böyle. Bir önceki videoda madenden bahsetmiştik. Şimdi ise slot kesmek ve düşen torbadan e, çöp itemleri toplayarak işportadan para kazanmak. İkinci yöntem de bu. Bunun için en ideal yer karakterinizin sağlam olmadığını, yani şu anda benim kullandığım senatör karakteri gibi sağlam olmadığını düşünerek yer altında bunu yapmanız lazım. En uygun yer orası. Ben de zamanında orada kasıyordum. Yer altına giriş için şu anda Meteor bölgesinde Baba Ali tarafındayım. Şuradaki böyle kapı gibi bir şey var. Buna tıklayın ve in dediğiniz zaman hemen biraz bekleyin. Böyle bir yere geleceksiniz. Buradan durmadan koparttırın gidin. Şimdi ben Topkapı'dan geçeceğim. O arayı size göstermeyeceğim bu yolu. Zaten uzun bir yol. iki dakika falan sürüyor. Oraya geçince görüşürüz. Şimdi yer altına girişe geldiğinizde sizi böyle bir yer karşılayacak. Öldüğünüzde veya direkt doğduğunuzda böyle bir yere geleceksiniz. Hiç bilmeyenler için burayı anlatıyorum. Bilenler varsa da hızlıca ileri sarsınlar. Şimdi öldüğünüz yerden şöyle bu tarafa giderseniz tepe gözlere doğru sizi götürecek. Yani burada hiçbir şey yok. Sadece e, tepe gözlere doğru ilerlersiniz. Bizim gideceğimiz ana yol bu taraf. Cin mağarası ve kadim tarafına doğru buradan gidiyoruz. Hemen e, oraya doğru ilerleyelim. Şimdi bu sol taraftan gidersek hem e, meteor çıkışa bizi götürüyor hem de Meran Köprü'ye bizi götürüyor. Onları da göstereceğim. Ama onu göstermeden önce şurada bir tane maden var. Krizoberil madeni. Yer altına girdiğinizde e, sarraf ve lokman puanlarınızın kırk beş olması iyi olacak. Çünkü yer altında bayağı bir sarraf ve lokman var. Yani buradan da Alex çıkartabilirsiniz.
Şimdi ben size bu kestirme yolu değil de uzun yoldan götüreceğim. Hem de e, o yolda neler var neler yok görürsünüz. Karakterin üstünün de olabildiğince düşük yapmaya çalıştım. Şöyle hasarları da ben göstereyim. Fizikte maksimum item toplasanız, e, yani üstünüz komple fizik veya buz olsa, aynı şekilde elektrik olsa maksimum dokuz yüz hasar civarında bir şeyiniz olacak. O yüzden olabildiğince düşük hasar yapmaya çalıştım ve bu şekilde oldu. Şimdi bütün madenleri ben tek tek size göstermeyeceğim. Sadece uzun yoldan ilerliyorum. Şimdi buradan giderseniz, meteor çıkışa doğru giderseniz, az önce söylediğim yer var ya, burası orası işte, buradan geliyorsunuz. Şuradan e, Meran Köprüsü bu taraf. Meran'a tek başınıza gitmeniz çok zor. Şifacı değilseniz gidemezsiniz. Hatta şifacınızın bile sağlam olması lazım. Şimdi bir tane arkadaşımız da burada bekliyor. Meran Köprü'de önceden kadim kesimleri falan varken orada yapılıyordu. Şimdi lokmanın faydası burada. Çıban otu var bir tane. Bunu da burada e, toplayabilirsiniz. Çıban otu çıktı. Bu madenleri isterseniz biriktirin. Yani toplu sattığınız zaman güzel bir para kaynağı bunlar da. Yine durmadan devam ediyoruz. Bu taraf boş. Şimdi karakteriniz düşük olduğu zaman aynı şekilde benim gibi, yani item olmadığı zaman üstünde bakın ne kadar hasar veriyoruz slotlara. Normalde fizikte tek vurabilen bir karakter hasar düşük olduğu zaman nasıl vuruyor kendiniz görüyorsunuz. Mesela bu çöp item çıktı diyelim. Bunu aldınız. Tabii ki yer altına girdiğiniz zaman mutlaka lonca lisansınız olması lazım. Mesela Meran'a falan ışınlanmak istiyorsanız. Eğer yoksa da en azından plus paket ve e, kasa erişimi mutlaka olması gerekiyor. Yoksa yer altında böyle çöp item kasmak gerçekten çok zor, düşmüyor. Düşse bile sadece çantanızdaki e, bu alan kadar kısıtlı kalıyor. Bunlarla da pek fazla para kasamazsınız. Yani sürekli çantanı doldur, öl, ondan sonra tekrar gel. Bayağı uzun sürer. Hiç uğraşmayın. beş lira verin, bir tane kasa erişimi alın. Burası da o kestirme yol gösterdiğim tepe gözlerin ilk krizobelin maden çektiğim yerin çıkış noktası burası. Oradan giriyorsunuz. Buradan çıkıp devam ediyorsunuz böyle. Mesela bir tane de şifacı arkadaşımız varmış burada. Aynı şekilde burada da çıban otu var bir tane. Bunu da toplayın. Yine bu madenleri atmayın. Reçete çıktığı zaman, değerli reçete çıktığı zaman alabilirsiniz. Ama şöyle e, sadece hasar ateş veya hasar buz falan reçete çıkarsa almayın veya alacaksanız da direkt çöpe atın. İşe yaramaz onlar.
Şurada ben değerli madenlerin yerini de göstereceğim sizlere. Şimdi gelirken gördüğünüz bütün madenleri ben neredeyse çektim. Şimdi bir tane de şurada krizoberil madeni var. Bunu çekmişler. Bunu ben şu anda sizlere gösteremiyorum ama aklınızda olsun. Şurada bir tane krizoberil madeni var. Devam edelim. Şimdi buraya geldiğimiz nokta cin mağarası. Buradan artık aşağı doğru indiğiniz zaman akrepler, ondan sonra solucan, yeşil, ardından da kadime gidiyorsunuz. Burada hiçbir şey yok. Sadece üç tane yılan var, bir tane de maden var. Şimdi gelelim cin mağarasına. İşte gördüğünüz gibi slotlar böyle. Cin mağarasında böyle tek tek vurarak kesmeye çalışacaksınız. Gerçekten e, bu yöntem bayağı bir uzun sürüyor. Hani arkadaşınız falan varsa vakit güzel geçer ama tek başına kasıyorsanız acayip sıkıcı olabiliyor. Mesela reçete çıktı. Her zaman çöp item e, çıkacak diye bir kural da yok. Torba düşmeye de bilir. Şu bombacılara dikkat edin. Yanınıza yaklaştırmayın. Gördüğünüz yerde öldürün. Yoksa otuz K vuruyor size. Hemen ölürsünüz. Yine çıban otu çektim. Yine boş çıktı. Şu madenleri saklayın. Satarsınız bunları. Tekrar tekrar söylüyorum. Mesela kafa koparan çıktı. Bunu alın. Kasa erişimi de var olduğunu düşünerekten mesela düşen itemleri şöyle. Kasanın boş olduğunu düşünün tabii siz. Böyle dizin. Bir kasa yapın. Hatta diğer kasa boşsa orayı da doldurun. Oradan devam edin. Şimdi diyenler vardır. Karakterin full ama üstünü düşük giymişsin, slotlara az vuruyorsun diye. Hani sizin de yapabileceğiniz maksimum hasarı ben göstermek amaçlı böyle yaptım. Yani slotlara kaç tane vurduğumda ölecekler diye. Yani kaç kere vursam slot ölür sorusunun yanıtını bu şekilde ben sizlere göstermek için hasarımı bu şekilde yaptım. Yani en başta cinlere bu kadar vurabiliyorsunuz. Maksimum kritik attığınız zaman falan. Bu topaz madenini de alabilirsiniz. Önceden mavi topaz çıkıyordu. Bayağı değerliydi. Şimdi bir değeri kalmadı. Plus paketi de e, İ K V dükkandan alabilirsiniz. Ben buraları hızlı kesmek için full giyineceğim. Bir de full giyindiğimde ne kadar hasar vuruyorum ona bakalım. En sonda topladığımız çöp itemleri işportaya satmaya gidelim bakalım. Bize ne kadar para verecek. Mesela hasarım full olduğu zaman görüyorsunuz bir tane vuruşta hemen öldürüyorum. Yani düşük hasarla sadece yer altında item kasabilirsiniz bana göre. Büyük hole gitmeniz, e, hasarınız çok yoksa bence saçma gibi bir şey. Zaten büyük holde e, full büyücüler bile zor slotları kesiyor. Torbaları boş geçmeyin, mutlaka içini açın bakın. Tekrardan devam ettiğimizde şurada sağ tarafta işporta yapabileceğiniz, ayrıca da görevleri alabileceğiniz yer var.
Şimdi şu sağ tarafta da bir tane çıban otu madeni var. Ben bunu da sizlere göstereyim. Mesela aldım, çektim. Burada da böyle cin topluluğu var. Ayin gibi bir şey yapıyorlar burada. Mesela çıban çiçeği çıktı. Bu ne işe yarar derseniz de iksir üretiminde ancak kullanılır. Bir de birkaç tane özel asa üretiminde kullanılıyordu. Bu ne diye soran illaki çıkar. Onu da göstereyim. Lan bu ne böyle, bismillahirrahmanirrahim. Cinnet. Bundan da görev alıyorsunuz. Ee, tekrardan görevi teslim ettiğinizde size birkaç bir şeyler veriyor. Burada da işporta yapıyorsunuz. Kasayı doldurduktan sonra işportayı burada yapın. Bir çare folklorlar var burada. Bunlar görev için buraya konmuş. Gruptayken yaptığınızda sayılmıyor bunlar. Tek başınıza yapmanız lazım. Bunu da ben not olarak düşeyim. Tek başına e, görev yaptığında anca o slotları kabul ediyor. Grup halinde bir çareleri kestiğiniz zaman etki etmiyor. Boşa gidiyor yani. Mesela büyü hasarı buz bir tane reçete çıktı. Nitrojen ama buz e, kullanan büyücü bu devirde kalmadığı için gereksiz almayın. Tekrardan devam. Şimdi karakterde e, plus paket de var. Bunu da söyleyeyim. Plus paket yok olsaydı item düşme şansı çok çok azalacaktı. Şöyle eldivenleri almayın. Şöyle e, görüyorsunuz zaten fiyatı on iki bin dört yüz seksen altı lira. Çok düşük bir fiyat. Sattığınız zaman e, üç bin falan geliyor size parası. Düşük bir miktar. Eldiveni almayın. Sadece ceket, ayakkabı, bir de o elinize düşen silahları slotlardan alın. Şimdi şurada söylemeyi de unuttum. Şurada bir tane daha Krizoberil madeni var. Çekmişler bunu. Sizlere ben şu anda gösteremedim. Orada da var bir tane Krizoberil madeni. Yani Alex diğer tabiriyle. Karakterin full, full olmasına rağmen görüyorsunuz bazen e, cinlere iki veya üç defa vuruş yapmak zorunda kalıyorum. Yani yeraltı da çok e, düşük kişilerin girip kesebileceği bir yer değil. Yani büyük holün iki üç seviye altı gibi bir yer. Şimdi akrepleri göstereceğim sizlere. Göstermeden önce şurada da maden var. Oraya da bir göz atalım. Buradaki maden de çıban otu. Bu videoda ben size yeşilin dibine kadar gideceğim. Ama o sahneleri komple göstermeyeceğim. Sadece madenlerin olduğu yeri. Yine çıban çiçeği çıktı. Gene çöp diyebiliriz. Ceketinizi aldınız. Tekrardan devam ediyoruz. Cinlerin asıl olduğu yere geldik şu anda. Cin meydanı diye geçer burası. Büyük hol çıkmadan önce full karakterlerin hepsi buradaydı. Burada e, kasıyorlardı. Yeni karakterlerini veya para kasacakları zaman burada kasıyorlardı. Şurada bir kons açalım. Hepsine tek tek vurmak uzun sürecek.
Yani böyle gördüğünüz gibi geniş bir meydan burası. Şimdi ben hasarı düşüreceğim. Neden düşüreceğim onu da söyleyeceğim. Hemen bir meditasyon açıp dolalım. Şimdi madenleri aldım. Hasarımızı düşürmeye başlayalım. Yani sizin yer altına gireceğinizde maksimum hasarınız e, istediğiniz fizik, buz veya elektrik dokuz yüz olacak. Şimdi şurada görüyorsunuz akrepler var. Bir gümüş akrep var, bir de bronz akrep var. İkisini bir çektiğiniz zaman size katalizör etkisi yaratıyor. Yani tek atıyorlar diyebilirim. Şimdi hasarınız böyleyken çok fazla yamaca yanaşmayın. Ee, fazla yanaştığınız zaman bütün slotları çekebilirsiniz. Şöyle uzaktan bir tane vurun. O size gelecektir zaten. Şöyle bakın, çok fazla açılmadan olduğunuz yerde O çizerek kesmeye çalışın. Şöyle yani bir fizik vurun, bir buz atın. Artık hangi skill kullanıyorsanız Tesla'da atabilirsiniz yavaşlatmak için. Yani hasarınız azken yer altında bile slotların ne kadar güçlü olduğunu ben size göstermek için böyle bir şey yaptım. Karakteriniz full ise tabii ki full olup da ona göre kesim yaparsınız. Ben sadece size gösteriyorum burada. Bir de bronz akrepi çekelim. Şimdi bu çok uzakta. Bunu çektiğimiz zaman mutlaka burada çevirdiğimiz zaman kaçacak bu. Ona hiç e, bulaşmıyoruz. Şuradan bronz akrepi çekin. Tesla atın mutlaka. Karakteriniz düşük hasarı. Tesla'yı sağladınız, kesmeye devam ediyorsunuz. Şimdi bir de durarak vuralım bakalım bu akrep bize ne yapacak onu gösterelim. Tabii kons açtım. Tabii ki yer altına girdiğinizde iksiri eksik etmeyin. Devam edin böyle. Ya tabii ki büyücü olduğunuz için büyücü demek kaçarak vurmak demek arkadaşlar. Büyücü olduğunuz zaman kaçarak vurun mutlaka. Sabit durmayın yani. Büyücü sabit durmaz. Bunu kural edin kendinize. Slotları toplamayı da en son. Şöyle ben biraz hasarı yükselteceğim burada. Dolara düştü diyelim. Yani düşük hasardayken ne kadar zor bu meydanda takılmak. Onu da gördünüz az çok biliyorsunuz artık bir fikir edindiniz. Diyelim ki bütün slotlar üstünüze geldi. Kudretiniz kalmadı, canınız kalmadı, ne yapabilirim diyorsanız şu köşeye kadar koşun. Burada bir F dört çekin. Yani oyundan çıkın, ardından tekrar girin. Tabii oyundan çıkarken kudretiniz varsa kutup atın, ardından oyundan çıkın. Yoksa bilgisayarınız bu oyundan çıkma süresinde e, uzun sürebilir. Ölebilirsiniz o yüzden. Şimdi şurada bir tane bombacı var. Yer altında gezerken mutlaka tab tuşunun üstündeki E tuşuna basarak ardından hasar tuşunuz neyse, yani hangi skill'i kullanıyorsanız ona basın. Yani sürekli şöyle olsun. Yani bombacıların nereden çıkacağı belli olmuyor slotların içine geldiğinde. Şöyle topaz madenini de çektim orada. E, saf çıkmadı. Saf maden çıkmadı diye e, maden çekmeyi bırakmayın sakın. İlla ki çıkacak, şans işi bu. Çıkacak diye bir kural yok ama çıkmayacak diye de bir kural yok. Tamamen şans. Şimdi slotları kestiğimizde şurada bir tane görüyorsunuz, bakın el işareti değişiyor, bak böyle toplama işaretine dönüyor. Şurada da bir tane çıban otu madeni var. Bunu da çekmişler. Ama size söyleyeyim, aklınızda bulunsun. Aha bakın hatta çıktı. Bizde de şans varmış. Bir de saf çıkartırsak tamamdır.
İşte burada da maden var, unutmayın. Madenlerin yerini de gösteriyorum. Harita olarak İ K V forumda çoğu arkadaşımız da koymuş madenler nerede diye. Şurada bir tane arkadaşlar krizoberil madeni var. Şu taraflarda bir yerde olması lazım. Ardından devam ettiğinizde yine aynı şekilde şurada var. Bakın el işareti burada değişiyor. Bakın el işareti oldu. Şurada bir tane maden var. Değerli maden. Yine e, krizoberil madeni. Bu madenin topaz olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Topaz madeni. Şimdi öndeki grup madenleri çekmese de ben size göstersem daha iyi olacak. Şurada da bir tane çıban otu madeni vardı. Tabii çıban otu burada. Hatta bu arkadaşımız da bütün karakterin full olmuş, maden çekiyorsun ya. Bırak bir rehber videosundayız, neyse. Göstereyim. Nerede o? Evet, tam burada. Bakın şurası da küçük bir havuz gibi bir yer. Tam burada. Burada burada. Çıban otu var. Tam burada çıban otu var. Gördünüz, burada da Alex Krizoberil madeni var. Şimdi az önceki yerden hemen yukarı çıktık. Tabii arkadaşlar çok hızlı. Hepsi elektrik olduğu için seri seri kesiyorlar. Şurada bir tane çıban otu madeni var. Burada ot. Bildiğiniz ot, çıban otu. Bu maden var. Biraz daha aşağıya doğru ilerleyelim. Şurada da e, topaz madeni var. Evet arkadaşlar, şimdi işportaya düşürdüğümüz madenlerin satışını yapacağız. Görüyorsunuz ben düşen bütün itemleri çantaya koydum. Şimdi şu kadar bir item topladık diyelim işportadan. Sattığımızda ne kadar paramız olacak? Şimdi yetmiş M iki yüz bin paramız var diyelim. Şöyle satarken bakalım ne kadar satacağız. Tabii ki bunları tek seferde satma imkanımız var mı diye bir şey soran varsa da öyle bir şansımız yok. Tek tek böyle alacaksınız, bırakacaksınız. Bunu programla yapan arkadaşlar vardı önceden. iki sene önce ben hatırlıyorum. Birisi satıyordu. Gerçek paraya satıyordu toplu bir şekilde. Yani şu gördüğünüz alanı komple tek seferde satabiliyor. Tekrardan söyleyeyim. Yer altına giriyorsanız karakterinizde mutlaka kasa erişimi ve plus paketiniz olması gerekiyor. Yoksa işportadan gelir elde etmeniz çok zor. Yani böyle bir çanta topla sonra e, cinnetin olduğu yerdeki işportaya sat. İmkansız bir şey. Yani çok zorlanırsınız sürekli. Boşuna vakit geçirmiş olursunuz. Hiç böyle işlerle uğraşmayın. Şimdi ben bir çantamı sattım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Yani yirmi tane eşyadan ortalama iki yüz bin para geldi bana. Siz yani komple bir kasa, ardından ikinci kasanın da yarısını düşünün. Hani bunlarda ceket, zırh ve silah olsun. Size ortalama bir kasadan iki M civarında bir para gelecek. Bu kasayı da bir buçuk saatte doldurursunuz büyük ihtimal sürekli slot kesseniz. Bir buçuk saatte dolduğu zaman da iki M, iki M, iki M hani belli bir yerlere gelirsiniz. Bu şekilde de işportadan para kasabilirsiniz. Güzel bir yöntemdir bu. Önceden tılsım yokken böyle para kasılıyordu. Hani varken de artık tılsımı bir şekilde al sat derken kendi karını elde ediyorlar vesaire. Önümüzdeki videolarda ticaret videosu gelecek. Para kasmanın bir diğer yöntemi de bu. Bu videoyu da mutlaka izlemeyi unutmayın. İşporta ile para kasma yöntemi bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok sağ olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.